Arabasını sanayide tamire götürüp gece geç bir saatte evine giren müşterimiz kapıda eşiyle karşılaşınca tartışmaya başlıyor. Tartışmanın harareti yükseldikçe Ali Bey öfkesine hakim olamayarak elindeki telefonu sinirle duvara vurunca iPhone 11'i neredeyse kullanılamaz hale geliyor. Telefonu söküp parçalarını ayırmaya başladığımızda önceden farklı bir yerde tamir gördüğünü, anakartın üzerinde bulunan koruyucu pedlerin yüksek ısıdan dolayı eridiğini görüyoruz. Kasa değişimi yapmadan önce anakartın üzerindeki pedleri yenileyip cihazı toparlamaya başlıyoruz. Gerekli olan fonksiyonel testleri yaptıktan sonra müşterimizin isteği üzerine iPhone 11'in su yeşili rengindeki kasasını siyah renkli yeni bir kasa ile değiştiriyoruz. Sökülen parçaların temizliğini yaptıktan sonra montajına başlayıp iPhone 11'in içinde eksik olan vida ve kafesleri de tamamlıyoruz. iPhone 11'in bataryasının montajını yaparken pil bandı kullanmayı ihmal etmeyip daha sonrasında dayanıklılığı artırabilmek için sıvı ve toza karşı dayanıklılığı sağlayan bantları yeniliyoruz. Ali Bey'in telefonunu ilk günkü haline getirip teslim ettik. Unutmamak gerekir ki ani öfke ve sert tepkiler sadece eşyaları değil, ilişkileri de kırabilir. Sakin kalmak ve sorunlara anlayışla yaklaşmak hem sizi hem de çevrenizdekileri korur. Sosyal medya hesabımızı takip etmeyi ve beğenmeyi unutma.